Merhaba sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi üç yılı. iki bin yirmi üç yılı e, sizde artık e, rahatlık var sevgili yaylar. Neden? İkinci eviniz, para evinizden Plüton gidiyor artık. Sizi bayağı bir sıkmış, bayağı bir daraltmış. Hatta hatta on beş yıldır sizi çok büyük sınavlara tabi tutmuştu. Ve artık Kova burcu geçişini izleyeceğiz Plüton'un. Ne zaman? yirmi üç Mart'ta. Şimdi yılbaşı itibariyle, e, yılbaşında e, sizin karşıt burcunuz e, İkizler Burcu'nda Mars retrosuyla gireceğiz iki bin yirmi üç yılına. Bu ne demektir? İkili ilişkilerde yani karşı tarafla bir gerginlik, bir sorun, bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ama bunlar geçici. Ee, geçici olacak. Yani e, aksiyon var biraz. Ee, sizi biraz tetikledi. İçinizdeki o hırçın çocuğu ortaya çıkardı. Ee, biraz dürtüsel hareketler verdi. Ama on Ocak sonrası biraz daha sakin, daha e, e, önceki yay modeline döneceksiniz. Göreceğiz. Yani e, Mart ayının sonuna kadar bu enerjiler, Mars'ın enerjileri devam edecek. Çünkü sizin gibi e, ma, e, şey, Mars gezegeni hem Koç burcunun yöneticisi ateş e, elementi, e, sizi de yöneten Jüpiter ateş elementi ve e, Koç'ta gireceğiz. Böyle bir e, şeylik var. E, ateş ateş, yani iki ateş altında kalmış gibi hissedebilirsiniz. Ama bu değişecek, geçecek. Hatta Nisan ayına gelindiğinde sizde sevgi, aşk, e, bolluğu gelebilir. E, zaten e, Jüpiter e, yıl başında Koç'ta başlayacak. Yani Koç burcu sizin e, beşinci eviniz. Buradan buraya ayrıca Kuzey Ay düğümü de geçecek. Size sevgi, aşk bolluğu verebilir. Hani hiç bugüne kadar yaşamadığınız e, e, o, o ünlü sevgiyi hissedebilirsiniz. O büyük derin aşkı yaşayabilirsiniz. Böyle arkadaşlıklar getirebilir. E, şimdi Ocak ayı, Ocak ayı hem Mars retrosu hem Merkür retrosuyla giriyoruz. Yine sizin karşıt burcunuzun yöneticisi on dokuz Ocak Oğlak Burcu'nda, yani para evinizde. Bu para konusunda geri dönüşler de yaşatabilir veya elinizden para da çıkabilir. Yani buna dikkat. Hatta E, hiç kimseye söz vermeyin, hiç e, bir şeye de imza atmayın bu dönemde. Özellikle Mart ayına kadar kendiniz sakin, sessiz, e, şeyinizde bekleyin. E, kendi modunuzu koruyun diyorum. E, ve Mart ayına gelindiğinde yine e, yedi Mart'ta Satürn sizin e, evet ikinci evinizin yöneticisi Satürn Balık burcunda, evinizde, aile yuva evinizde. Satürn burada sizi e, aile yuva evinizde hani bir e, şeylik isteyecek, ciddiyet isteyecek. Sizi ciddi olmaya davet edecek. Hani ailesiyle yuvasıyla ilgilenmeyen bir yay varsa diyorum. Çünkü e, yayları biliyorum ailesine düşkündür de. Eğer böyle hani havai hercai geçinen bir yay varsa Satürn'ün bazı sınavları olacak. Çok ciddi yaklaşımları olacak. Yani aile yuvasına geri dönüşler yaşayacak. E, yedi Mart'ta başlayacak bu serüven, iki buçuk yıl kalacak. E, aile yuva eviniz sizin için çok önemli, çok değerli olacak. Buraya vurgu yapacak Satürn. Ve ayrıca Plüton sizin on ikinci evinizin yöneticisi. E, Kova burcuna geçecek. Kova burcu sizin e, kardeşler eviniz. Uzun yıllar kalacak. Ha, neden? E, çünkü e, Plüton biliyorsunuz bazen on beş yıl kalıyor bir burçta, bazen de yirmi yıl. Bu o burcun e, yıldızlarının kapladığı alan, Kova burcunun gökyüzünde yıldızlarının kapladığı alan çok geniş alandır. Onlar e, göklerin hanıdır zaten. O sabit yıldızlarla kavuşum yaparken uzun yıllar geçecek. İşte bu kardeş e, evinde, yuva evinde, yakın çevre evinde. Hani bu sılaya dönüş, e, kardeşlerle yeniden eski günleri yad etme, onun gibi şeyler de yaşatabilir. Çünkü on ikinci evinizin yöneticisi sizi e, yani hayallerinizi yıkıp yeniden yapabilir, reform geliştirebilir. Uzun dönemdir, uzun uzun yirmi yıldır görüşemediğiniz kardeşlerinizle bir araya gelebilirsiniz. Bu çok önemli. Zaten Plüton on beş yıl boyunca sizi e, nasıl diyeyim, Satürn geçti üstünüzden, zaten o bir yıktı geçti. Yani iki bin sekiz yılından beri bayağı bir e, yay burcu farklı e, şeyler yaşadı. Farklı sınavlara tabi tutuldu. Satürn'ün sınavları oldu, geçti sekiz yıl. Onlar yani Jüpiter'in faydasını bile göremediniz siz. Oğlak Burcu'na geldi geçti, hiç göremediniz. Nasıl geçti anlayamadınız. E, Plüton'un enerjisi on beş yıldır oradaydı. E, Onun enerjilerinde evet e, zor sınavlara tabi tuttu fakat ödülünü de verdi. İstediği işe koydu bazı yayları. Evet, sabreden, sebat gösteren bütün yayların ben biliyorum, çok yakından tanıdıklarım var. Kardeşim de yay burcu olduğu için evet e, sadık olduğu, hayalini kurduğu işe sokabiliyor. Yani çünkü on ikinci evinin yöneticisi Plüton. Bunu unutmayalım. Yani hayalini kurduğu işe de yerleşebilir. Hayalini kurduğu e, yuvaya da kavuşabilir. Böyle şeyler var. Ama Satürn'ün biraz e, kritik bir noktada oluşu. Çok dikkat. Yani e, biraz tesiri etkili olacak aile yuva evinde. Hani bazı yaylara kökten değişim yaşatabilir. E, çünkü e, Satürn'le Mars karesi olacak biraz Mart ayında. Evet. E, riskli dönemler, yani Mars, Mart ayı sizin için biraz riskli. Mart ayına dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar yani evlilikte kopuşlar da olabilir, yeni evlilikler de getirebilir. Yani ya da sorumluluk ister Satürn. Ciddiyet ister, sorumluluk ister, sağlamlık ister. Böyle bir testten geçeceksin Mart ayında ve Mart'tan sonra da devam edecek Satürn. Ee, sadece Mars karesiyle hani küçük şeytan büyük şeytan olayları var. Bunlar karışabilir. Ee, Mart ayına dikkat çekin. Ondan sonra e, ailenize, yuvanıza önem verin, önem gösterin diyorum. Şimdi sevgili e, yaylar, Jüpiter sizin yöneticiniz. Evet, yılbaşından Mayıs ayına kadar Koç burcunda. Koç burcu sizin beşinci eviniz. Burada da Kuzey Ay düğümü var. Evet, e, yeni arkadaşlıklar, yeni sevgi anlayışı veya yeni bir çocuk müjdesi. Kuzey Ay düğümü şans demektir. E, kadersel olaylar demektir. Yani yeni bir hayatınıza birisi girecek. E, veya bekar yaylar e, aşık olacağı kişiyi bulacak. Derin derin duygular hissedecek. Çünkü Jüpiter de orada olduğu için çifte şans yakalayacak. E, yirmi Nisan Koç burcunda bir güneş tutulması var. Bu yeni ay, işte yeni kapı açılacak size. yirmi dokuz derecesi de çok önemli. Akıllı bir derece. Ee, ve beş Mayıs Akrep'te ay tutulması, dolunay olacak. İşte dedim ya, e, korktuğunuz şeyleri söküp atacaksınız. Karmik bir temizleme yapacaksınız. Hem fiziksel temizleme, hem zihinsel temizleme, e, hem size hizmet etmeyen her şeyi bırakacaksınız. Böyle bir şey. Son artık tutulmalar e, Akrep'teki.
E, ve e, Nisan ayında yine Merkür'ün bir retrosu var. E, Boğa burcunda. Boğa burcu sizin altıncı eviniz. İşte sağlık eviniz. Yani tiroid bezlerinden rahatsız olan bir yay burcu varsa buradan tedavi görebilir. E, tedaviye vurgu yapabilir Merkür. Yani sizi tekrar oraya e, sürükleyebilir. E, çünkü Mayıs ayında, Mayıs'ın on altısından itibaren Jüpiter de orada olacak. Hatta hastalığı biraz büyütebilir. Arkadaşlar buna dikkat. Yani kronik bir rahatsızlığınız varsa burada şifalanma veya şifa için çareler arama yönüne yönlendirebilir. Ve bir de hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alanlarda Jüpiter yine bolluk bereket getirebilir. Şansını dağıtabilir sizlere. Ee, ve Haziran ayına geldiğimizde Haziran ayında Venüs'ün e, Aslan Burcu seyri var. Venüs dört ay Aslan Burcu'nda kalacak. Bir defa Haziran ayında bir geçiş yapacak. Haziran ayından e, yirmi üç Temmuz'da retrosuna başlayacak. Yani geri dönüşüne. Eylül ayına kadar sürecek bu. Eylül'ün on altısı on sekizi gibi. Yani dört ay kalacak. Bunu düşünelim. Şimdi Aslan Burcu sizin dokuzuncu eviniz. İşte bu arada uzaklara gitmeyi özleyebilirsiniz. Ya da uzaklara tatile gitmeyi isteyebilirsiniz. Hatta dört ay bir yere gidip e, orada bir e, kendinizi çek edebilirsiniz. Kendinizi güncelleyebilirsiniz. Yani e, şu ana kadar kendini dağıtmış olan yaylar kendini toparlamak için, enerji toplamak için uzak yerlere seyahat edebilir. Bu çok önemli. Ee, yirmi üç Temmuz'da on Ağustos arası retro. Burası çok önemli. Hani yeni yerler keşfedebilirsiniz. Şimdi e, Merkür'ü anlatıyoruz hala. Merkür yirmi üç Ağustos'ta da on altı Eylül arası Başak Burcu'nda. Başak Burcu sizin onuncu, onuncu eviniz, kariyer eviniz. E, buradaki bir hani e, kariyer elde etmiş ama elinden alınmış yaylar tekrar kariyerine geri dönebilir. E, Merkür iletişim gezegeni, aynı zamanda ticaret gezegeni. Yani elinize para da geçebilir. Bakın kariyer alanında alamadığınız, hapsolunan bir paranızı elde de edebilirsiniz. Ee, yine Ee, Ekim ayına gelindiğinde on dört Ekim'de Terazi burcunun yirmi bir derecesi güneş tutulması olacak. Burası sizin on birinci eviniz, sosyal çevre eviniz. Bu sosyal çevre evinizdeki yeni ay farklı, işte uzak ülkelere gideceksiniz ya, seyahat edeceksiniz ya, oradan sosyal çevreniz genişleyecek. Evet. Yani buradaki tutulma, yeni arkadaşlar edineceksiniz. Eski arkadaşlığı bırakacaksınız. Hatta e, nasıl söyleyeyim, tuttuğunuz takım varsa onu bırakıp başka takımı, yani yön değiştireceksiniz. Değişim dönüşüm olacak. E, on birinci evinizde, yani sosyal çevrenizde, e, birlikte hareket ettiğiniz kişilerde bir değişim olacak. Ve yirmi sekiz Ekim'de yine bir Boğa burcunun beş derecesinde ay tutulması olacak. Yani bu dolunaydır. Ee, Boğa burcu sizin altıncı eviniz. İşte yine sağlığınıza dikkat edecek. Sağlığınıza vurgu yapacak burada dolunay. Ee, e, yani bitmesi gereken, kurtulmanız gereken bir rahatsızlığınız varsa bundan kurtulabilirsiniz. Ee, ve yine Merkür, yine Merkür on üç Aralık'ta tekrar Oğlak Burcu'nda olacak. Sizin para evinizde. Heh. on üç Aralık'ta. Yani iki bin yirmi dörtte e, Merkür'ün retrosuyla yok çıkmış olacak ama yani Oğlak'ta olacak yine. Sizin para evinizde olacak. E, para kazanma yönünüz değişecek bazı yaylarda. Bazılarda hani devam ediyorsa bolluk bereket artacak demektir. Şimdi efendim iki bin yirmi üç yılı e, size para konusunda bir güzellik sunacak. E, rahatlık verecek. Artık e, Güney Ay düğümünden kurtuldunuz. Vallahi rahatlık var. E, Plüton da gitti artık. Rahatlık var. Para evinizde rahatladı, genişledi. E, sosyal çevrede bir genişlik var. E, şifalanma yerinde Jüpiter'iniz var. Size oradan destek verecek. Bu gerçekten yaylar yaşadı. Yaylar e, iki bin yirmi üç yılının şanslı burçlarından birisi. Sevgili yaylar, e, evet, sağlıkta şifalanmanızı, e, kazancınızda bolluğun, bereketin artması, e, ve Jüpiter'in e, verdiği şanslardan faydalanmanızı diliyorum. Sevgili yaylar, iki bin yirmi üç yılı size hayırlar getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.